Mücver nerede? Lahmacun, lahmacun, lahmacun. Sence bu hamur elime yapışıyor mu?
Yok.
Çiğ köfte eşliğinde eski sevgilileri sallama.
Manyak mısın nedir ya? Hepinizin bende mi derdi var? Sinirim çok bozuk. Gerçekten sinirim çok bozuk.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün baştan da gördüğünüz videoyu yapıyoruz. Biliyorsunuz bu aralar Instagram filtreleri efsane popüler ve biz de karantinadayız aslında. Hepimiz evden çıkmıyoruz. Sizin için makyaj <laughs> yaptım ama evden çıkacağım için değil, öylesine yaptım. Instagram filtreleri bizim yemeğimizi seçecek. Balımko. La la la. <coughs> Niye öksürdüm ki? Hemen karnım çok aç, dehşet aç. Çünkü hazırlanma sürecim nedense hiçbir şey yapmam. Sadece şu kaşlarım çok uzun sürdü. Çünkü kaşlarımla bu ara uğraşıyorum. Kaşlarımı almıyorum düzelsin diye, emin değilim. Daha tam düzelmedi, içime oturmadı daha ama onu yaptığım için biraz uzun sürdü hazırlanma süreci. Saat olmuş 2, karnım çok aç ve aslında var ya mutfakta öyle güzel şeyler aldım ki. Şimdi size buradan filtreleri göstereceğim. Şimdi bir sürü benim filtrem vardı, bu değil. Dur nasıl? Şimdi bu ara öğün filtrem. İşte ara öğünde ne yesem bunu ara öğünlerde kullanacağız. Ay, çoğu kazayla siliniyor biliyorsunuzdur. Gıcık oluyorum. Bir tane bak bunu yeni gördüm. Bugün ne yemek pişirsem bunu da beğendim. Ne yesem filtresi var. Şimdi buradan kaydedip size zaten ekranın yanına koymuş olacağım. Bugün ne yiyeceğiz? Dur şu ışığı. Ay! Düşüyordum. Allah. Allah! Heh, tamam. Şu ışığı karşıma alayım da düzgün çıksın diye uğraşıyorum bir taraftan da. Heh. Bu filtre de çalışmıyor bir türlü. Ha tamam, çalıştı. Ne yiyoruz bugün? Mücver mi? Kahvaltıda mücver mi yiyeceğim? Mücverle doymam ki. Beğenmedim <laughs> bir daha. Ama mücverle de doymayız ya. Yanına bir şeyler daha alalım mı? Gerçekten mücverle doymayız. Mücver dediğiniz şey işte kabak. Kabağı rendeliyorsun. İçine başka ne koydum ya? Kabağı rendeleyip kızartıyorsun. İşte bir şeyler de koyuyorsun, hatırlamıyorum ne koyulduğunu. Mücveri de kaç kere yemişimdir? Bir. <laughs> Yani hiç yemedim. Düzgün bir şey çıkar. Bu filtrede bir sorun var ha. Şimdi çok güzel bir şey çıkacak hissediyorum. Süt reçeli. Ay bu ne böyle? Nasıl doyacağım bunlarla? Benim çok bozuldu ha şu an. Bunlar ne böyle ya? Çünkü ben bunlarla asla doymam ve aç kalırım. Daha kötüsü ya. <laughs> Daha kötüsü benim aç kalmam. Aç kalırım ve daha önce bir sürü filtre vardı yemekle ilgili. Fakat filtreleri biliyorsunuz beklettikçe ya da yeni filtreler geldikçe şey oluyor, gidiyor öbür filtreler. Bakalım şuna bir deneyelim.
Belki bununla bir şeyler çıkar. Çorba. Arkadaşlar bu 3 tanesini ben sipariş edeceğim. Çünkü yapacak başka bir şey kalmadı yani. 3 tane denedim. Olanlar bunlar. Kahvaltımız bunlar. Şimdi kahvaltıda mücver, çorba ve süt reçeli arıyoruz. Süt reçelini bulmak biraz zor olabilir ama mücver ve çorba kolay olacak. Ben böyle kahvaltıya ne diyeyim? Rezil bir <laughs> kahvaltı yani çok yok. Bugün benim şansım yok gerçekten. Biliyorsunuz perdelerim yok. HD çekiyorum. Yani evde çıplak gezememek çok koyuyor. <laughs> Ya bu eve çok fazla güneş vuruyor. Yani bu bir dert mi bilemiyorum ama çok vuruyor. O yüzden perde almak lazım. Şunlar solacak. Ve çok havası, yani havası da çok güneş olunca çok sıcak oluyor yani. Çorba ve mücver buluruz da süt reçeli bulabilir miyiz konusu gerçekten şu an çok sıkıntılı. Bir de bu dönemlerde şimdi herkes çalışmıyor. Yemek yeri olarak herkes çalışmıyor. Bir de şimdi ilk defa yemek sepetinden ilk defa bir sipariş vereceğim. Buradaki lokasyonda. Karşı tarafta en azından ne nerede biliyordum yani Cihangir'de nereden ne alınır bildiğim için rahattım. Gerçi burada da sürekli Joker çıkıyor ya. <laughs> Ben önce süt reçeli yazacağım buraya. Çünkü süt reçelini bulamayacağımızı düşünüyorum reçeli. Süt reçeli evde bak yok. Süt reçelimiz yok. Çorba. Mücver yazayım. Mücver genelde var oluyor. Aynen fırın mücver varmış. Fırın mücver, fırın mücver. Hepsi Komagene'den geliyor yalnız. İlk siparişimizi veriyoruz. Mücver olan. Sonra çorbayı vereceğiz. Ben bu kokoreççi ve çorbadan çorba... Oha çorbalara bak yalnız. Antep usulü kelle paça çorbası. Efendim.
Siparişiniz içeriğinde yer alan ürün ya da ürünlerin şu anda restoranda bulunmaması sebebiyle iptal edilmiştir.
Mücver nerede? Şu getirin donmuş kısımlarına mücver vardı. Allah'ım mücver diye diye öldüm. Mücverim mücverim. Arkadaşlar mücver yok. Süt reçeli de yok. <laughs> Bir tek çorba kaldı. Bak tekrar ben tekrar bir efektten tekrar deneyeyim diyorum. Belki daha düzgün bir şey çıkar. İşte bu karantina olayları bayağı bir etkiledi. Normalde takır takır bulabileceğimiz şeyler. Bakalım ne çıkacak. Düzgün bir şey çık. Lahmacun ha? Böyle şeyler çıksın. Tamam, lahmacunumu sipariş ediyorum hemen. Lahmo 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 le lahme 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 le. Malatya lahmacun ne acaba? Eşiklik. Malatya lahmacun sipariş ediyorum. Bakalım Malatya'nın lahmacunu nasılmış? Perdemiz yok. Aa, size resim şeyimi göstereyim mi? Durun. Bak. Bu sadece akgünlü olanmış. Bir tane bir başka versiyonu da var. Diğer evdeyiz tabii burada. Bakın elimizde de şey var. Hani bu da bu aynı zamanda elimde tutuyorum.
Tadam. Bu da diye yine evde. Bu komiklikler falan yapmaya çalışıyoruz. Bu da ben. En son bir de balımı çekmişim ama balım öyle çirkin çıkmış. O ne oldu? Burnunun kenarlarında bir şey varmış gibi çıkmış. Lahmacun, lahmacun, lahmacunum da geldi. Bana bana lahmacun, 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 lahmacun. <laughs> Ben de bazen kendime şaşırıyorum. Niye öksürüyorum ben? 14 günde geçmedi ha bu eve taşınalı. Vallahi Taksim'den geliyorum, yurt dışından gelmiş gibi. Tren çocuğun elinde eldiven vardı. Ama eldivenle hem poşeti, eldivenle hem poşeti verdi. Hem kartımı aldı. Hem şifreye girdi. Hem de tuttuğu şey. <laughs> Ay çok fena, çok fena. Şimdi bunları bir iki dakika dezenfekte etmem lazım. 2 dakika ver. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ağzıma takıldı. Arkadaşlar lahmacunumuz geldi ama ben... Oha! Biliyorsunuz Malatya usulü lahmacun almıştım. Ne olduğunu merak ettiğimden. Şöyle pide şeklinde. Şöyle lahmacun iki katlı yani. Şöyle. Şöyle bir lahmacun. Böyle bir lahmacun olabilir mi ya? Olabilir mi bana? Lahmacunu nasıl yiyeceğiz bunu? Değişik bir lahmacun çıkmış. Neyse. Lahmacun yuvarlak olur ya, bu böyle düz. Nasıl yenir bunu bilemiyorum. Bu şekilde. Şu şekilde de şeyi var. Böyle ikiye ayırdım. Böyle çok uzun bir lahmacun. Zaten 14 liraydı, ben şüphelenmiştim. Neyse şimdi bunu yiyip hemen geliyorum. <clears throat> Ya kahvaltıda lahmacun mu yenilir ya? Gerçi yenilir mi, çok da kötü değil. Bu da böyle bir çocuk işte. Bir oraya yatayım, bir buraya. Aynı bizim gibi bu aralar. Şimdi benim gözüm gözüm açıldı. O yüzden evdeki işleri gerçekten halletmem gerekiyor. Bunun içindekileri boşaltacağız. Daha sonra kutuyu da aslında şimdilik en azından kirli kutusu olarak kullanabilirim. Şunun altında sığar bu. Herhalde biz 6'ya kadar buraları toparlarız diye düşündüm. Zaten midem şu an çok <laughs> dolu yani, yemek de yiyemem. 6'da yani 6.30-7 gibi yani bir akşam yemeği sipariş ederiz. Halledeceğiz ya, şu banyoyu bir toplasak en azından bir iki tane kutu boşalır. Akşama da kendimi zorlaya zorlaya Ne alaka bu? <laughs> Bak bu fazladan gelen enerji alakası yok. Akşam da bu şekilde toplayacağız. Toplayacağız. Da. Temizledim ben. Sildim buraları. Yani buraları koymaya planlıyorum çünkü başka yer yok. Bir de altında şöyle dur bakayım. Gel bakayım. Bir de altta şöyle bir yer var. Şu an tabii dağınık. Bu kadar. Diş fırçalığım yok şu an. Diş fırçalık almam lazım. Şöyle fena değil. Neyse arkadaşlar, size ters ışıktan sesleniyorum. Hemen bir Instagram'a girip bir hemen filtreden kendimize yemek bulalım. Akşam yemeği için böyle sebzeli bir şey istiyorum. Çünkü gerçekten lahmacun beni çok tıkadı. Pide mi? Yani bu akşam yemeği de pide çıkar. Ya benim anlamadım. Bu demek ki benim evde paso ayı gibi olmam isteniyor ya. Yani ben gerçekten sabah akşam sabah yani lahmacun, pilav, pide öldük, somon, ekmek yani yuh ya. Akşam oluyor bu arada. Ezan okundu demin de. Ben getirden bir şeyler aldım. Arkadaşlar bir şeye karar verdim. Hazır evdeyim. Un falan aldım ya şimdi heyecanlandım. Pide de çıktı ya bize. Ben pide yapmaya karar verdim. Ama pidem benim belki biraz pizzaya benzeyebilir. Ha Zeynep geldi de Zeynep'e bakıyorum, aynen geldi. Pizzaya benzeyebilir ama pide yapacağım çünkü maya yok diye pizzaya benzer diyorum. Yoksa pizzaya benzemez yani.
Merhabalar.
Pide yapıyoruz bugün Zeynep. Ya da pizza artık kafamıza göre ne bulursak yaparız.
Ne?
Gördüğünüz gibi malzemelerimiz çok basit. Bir adet un, bir adet kabartma tozu çünkü mayamız yoktu. Toz şeker ama bunun için değil galiba. Toz şeker bunun için değil ama yani bu benzer. Bir de yumurta falan hepsi var. Her şey var bende. Aşırı iyiyiz. Şimdi biz bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Pide yapıyoruz.
Çok kötü olacak.
Just ne? <laughs> Yalan söylüyor. O kadar iyi olacak ki yemeyen yanında yatacak. Arkadan Zeynep bakıyor. Şimdi elimize yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyormuş. Oldu herhalde Zeynep. Elime yapışıyor mu? <laughs> Sence bu hamur elime yapışıyor mu?
Yok.
Bana da yapışmıyormuş gibi geliyor. Bak yapışsa elimde dururdu. Bak düştü. Zaten Trabzon pidesinin olayı nedir biliyor musun? Elle. Hiç bak. Öyle bir şey yok. <laughs> Sallıyor şu an. Biri çıkıp da yok efendim öyle bir şey yok demesin. Böyle. Elif usulü Trabzon pidesi böyle. Biliyorsunuz ben de Karadenizliyim. O yüzden ben ne dersem o olur. Pidem diye bir tane pide yapmıştım. Bilirsiniz. O pidede öğrendiğim bazı şeyleri uyguluyorum şu an. Şimdi yaptığımız pidemizi fırınımıza koyuyoruz. Pideye benzemedi ama ben de anca bu kadar oldu. <laughs> Yanlış yere koymuşum çünkü. Tamam. Tamam. Bir şey olması da bekliyoruz. Bir 20 dakika kadar duracakmış. Saat söylesene bir.
Oha ya, ben gerçekten benden bu çıkacağına inanıyor muydun Zeynep?
Tabii ki hayır.
Değil mi? Ben de inanmıyordum. İşte ben yaparsam böyle yaparım.
Peki niye bağırıyorsun?
Ve herkes duysun istiyorum. Bu bilinsin. Arkadaşlar pidemi yaptım. Çok da güzel oldu. Size göstermek istiyorum. Böyle bir tanesini yedim. Yediğim için gösteremedim. <laughs> Çünkü şarjım bitmişti ama çok güzel oldu. Hatta size ikinci postayı da göstereceğim ama orada ufak bir teknik sorun yapmışım. Daha doğrusu akıllıca olduğunu düşündüğüm şey başıma bela oldu. Hemen onu da gösteriyorum. Ben dedim ki bunları dedim hani kaşarın üzerine açarsam biraz güzel bir görüntü olur. Bütün kaşar <laughs> dışarı aktı galiba. Tepki nasıl? Nasıl olmuş?
Güzel.
Ben sana nasıl olduğunu söyleyeyim. Birazcık sert çünkü oklavamız yoktu. Yani kadın olmuş, oklavamız yoktu. Gördüğün gibi Zeynep yemeyeceğini söyledi ama yedi, çok güzel olmuş. Sakın pes etmeyin. Bu yolda pes etmek yok. Bayağı güzel. Zeynep için sucuklu yaptım zaten. Biraz kaşarını fazla koyabilirmişim. Ben kaşara yanacak diye düşünmüştüm. Hatta tadı o kadar iyi ki, iyi ki bugün bir Instagram filtreleri yönetmiş. Allah'ım çok güzel. Arkadaşlar bugün sadece 2 öğün yiyebildik. Normalde video gayet uzun olduğunu ben biliyorum ama 2 tane öğün beni tatmin etmedi. O yüzden yarın sabah devam <laughs> edeceğiz. Yine yiyorum. <laughs> Yine siparişimiz yok. Yarın sabah devam ederiz diye düşündüm. Zeynep de burada benim hiç yardımcı olmuyor yani. Zaten pide yapmak çok uzun sürdü. Ben artık saat de 12 oldu bu arada. Zaten pidenin yapımı var 2 saat sürdü. 2 saat pide mi yapılır ya? Neyse yatağıma geldim böyle. Benim en mutlu olduğum anlar. Bak şimdi bunu böyle yatıyorsun, tamam mı? Bak bak böyle. Yarın o zaman kahvaltıda görüşüyoruz. Bye bye. Günaydın. Bugün yeni bir gün. Bugün bu arada dışarı çıkmaya yasağı geldi yaşlılara. Yani 65 üzerindeki gün yollarda da araba yok. Ay inanamıyorum. Ne arıyorum biliyor musunuz? Kamerayı arıyorum. İkidir bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Elime de bir şey oldu demin. <laughs> Ay çok komik. Neyse. Bu arada video 24 saati tamamlamış olacak size yemekle beraber. Saat 2'de başlamıştık ya. İyi güzel. 24 saat olarak düşünmemiştim videoyu ama belki 24 <laughs> saatte yazabilirim, belli olmaz. Uygulamadan bugün kahvaltıda ne geleceğini seçelim. Dün pide yaptıktan sonra o kadar çok yoruldum ki gerçekten inanamadım. Böyle bir yorgunluk yok. Bu arada Zeynep de şu an küçük odada yatıyor. Dün kahvaltıda lahmacun çıkmıştı ve lahmacundan hiç hoşlanmadım. Yani daha doğrusu kahvaltıda yenmemesi gereken bir ürünmüş. Şimdi o yüzden biraz daha standart bir şey istiyorum. Çiğ köfte mi? Çiğ köfte mi? Çiğ köfte mi? Ya iğrenç ya. Kahvaltı ürünleri çok kötü çıkıyor. Yumurta yemeyi özledim ya. Böyle yumurtamı haşlamayı özledim. Kırmayı özledim. Gerçekten bu benim kaderim mi kardeşim? Ay bu arada Zeynep buraya geldiği için Zeynep'i kilitleyeceğim. Bugün Zeynep'le videolar gelecek.
Çiğ köftemiz geldi. Kahvaltıda çiğ köfte lahmacundan daha iyi bu arada. Ama ben bu çiğ köfteyi yerken size bir sorunumdan bahsedeceğim. Sorun değil de dert yani. Dün başıma bir şey geldi. Çiğ köfte eşliğinde eski <laughs> sevgilileri sallama. Benim bir gerizekalı eski sevgilim vardı. Bayağı bir eski ama. Bana yazdı dün. Değil aslında. Bir tane canlı yayın yapmıştım Instagram'da. Orada yazmıştı. Ben demiştim hani ne istiyor acaba? Çünkü genelde eskiden olan arkadaşlarım benden bir şey istemek için genelde bana yazıyor. Yani selam nasılsın falandan ziyade şunu yapacağım, nasıl yapabilirim Elif? İşte bana yardım eder misin Elif falan modunda yazarlar. Ben dedim ki bu gerizekalı 200 senede bir zaten kendini revize ettiği için öyle bir şey diye yazıyor. Öyle düşündüm. Hatta Aykün'e de bunu söyledim. Ama ben dedim ki iyi kardeş, senden ne haber? Arkadaşlarım hep psikoloji bölümünden. Yani hepsi psikolog şu an. Uzman psikolog. Hatta birçoğuna bence gidiyor bile olabilirsiniz. Bu çocuk da uzman psikolog. Ama manyak. Uzmanlık alanı psikopatlık herhalde. Psikopatlık değil de sapıklık herhalde ya. Gerçi ben onunla iletişim halindeyken hiç böyle bir çocuk da naif bir çocuktu. Sonradan manyadı bu çocuk. Sonra ben buna dedim ki hayır dedim, sen bana niye yazdın ki dedim. Baya baya hayırdır kelimesini kullandım yani. O da dedi ki yok dedi, bir şey istediğimden değil dedi. Hani çok uzun süredir görüşemedik işte, ben halini hatırını sormak istiyorum. Ben yok, sevgilim var. Sonra deyince hani o zamanlarda hani çocuktu, şimdi hani biraz aramız düzelmesini istiyorum falan, hani en azından konuşabilelim kafası. Ha dedim mantıklı, bana uyan bir kafa, okey, hani bir yerde görüşsek selamlaşırız ama daha fazlası olmayan kafa vardı ve çok severim o kafayı. Ben ha okey tamam o zaman falan, gerçekten ılımlı bir şekilde tamam o zaman falan diyorum. Gerizekalı bana ne dese beğenirsiniz. Gerizekalının bana dediği şeyi bir ay söyleyemiyorum yani, hani sapık sapık şeyler söyledi bana, çok sinirim bozuldu ya.
Manyak mıdır nedir ya? Hepinizin bende mi derdi var? Bak aklıma geldi, bir de Zeynep'le beraberiz. Zeynep diyor ki sor sor ne istiyorsun sor sor.
Gaza geliyorsun tamam mı, sen de soruyorsun ne istiyorsun falan, saçma sapan şeyler yazdı bana. Sonra engelledim. Fix zaten 2-3 senede bir engelleniyor. Geçen WhatsApp'tan engellenmiş, bu sefer Instagram'dan da engellendi. Ama nasıl engelledim biliyor musun? Bana bir şey attı. Neyse ya, Allah çok sinirlendim. Bir görsel attı bana. Ve nasıl olup olmadığını sorunca ben dedim ki git lütfen dedim ve engelledim. O kadar sinirim bozuldu ki yani.
Sinirim çok bozuk. Gerçekten sinirim çok bozuk. Acilen Aydın'la konuşmam <laughs> lazım ya. Şu durumu net ona anlatmam lazım. Ondan başkası anlamıyor. Bu arada aklına falan attım bunları, güleriz falan diye bana bir sinirlendi. Bazen dozajını kaçırıyorum ben hani. Okey, sevgilinse sevgilin, oranın hani o kişinin durması gereken nokta farklı ve bir sıçtı benim ağzıma. Ama ben böyle bir şey var, haklı. Çocuk çok haklı. Diyor ki sen olsan bana daha fazlasını yapardın. Evet yapardım diyor. Tamam haklı. Ben salak gibi bir de konuştuğum şeyleri aklımda atıyorum. <laughs> Beraber güleriz diye.
Gülmedik. Zeynep'le çok gülmüştük. Onunla da güleriz sandık ama gülmedik. Neyse. Arkadaşlar vallahi son kahvaltımı da yaptım. Şaka maka ben aslında bu videonun 24 saat olmasını beklemiyordum. Bir gün olarak düşünmüştüm ama 24 saat tamamladık. Doğru, şaka maka tamamladık.
Benim videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir videomda. Siz neler yapıyorsunuz?
Bilmiyorum neler <laughs> yapıyorsunuz evde. Yorumlarda buluşalım bu konuda. Eğer beni desteklemek isterseniz bana abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Bye bye.